Merhaba sevgili anneler ve anne adayları. Her kadın farklı boyutta ve şekilde meme ucu ile dünyaya gelir. Bazı göğüs uçları geniş, bazıları çıkıntılı iken bazıları daha düz ve içe çökük olabilir. İlk kez anne olacak kadınlar için emzirme ve dolayısıyla göğüs ucunun yapısı önemli bir konudur. Bebeğin rahatça emebilmesi için annesinin meme ucunu çekip uzatarak üst damağına doğru yapıştırması gerekir. Doğuştan emme refleksiyle doğan bebek için anne sütü emmek çok değerli ve oldukça da beslenmek için gereklidir. Hamilelik sürecinde memelerinizin değiştiğini görerek izleyeceksiniz. Bu dönemde hem meme boyut olarak büyüyebildiği gibi hem de meme uçları bebeğin memeyi tutup kavrayabilmesi için uygun şekilde irileşmeye başlar. Aynı zamanda meme ucunun rengi de kahverengiye döner. Bazı kadınlarda meme başı ve ucu bebeğin tutmasını sağlayacak derecede iri iken bazı kadınlarda tamamen cilt yüzeyiyle bir olabilir. Bazı kadınlarda ise tamamen içeriye çökük meme başı da görülebilir. Hamilelik döneminde meme başınızın uygun olup olmadığını anlamak için baş ve işaret parmağınızla C şeklinde hemen areolanın alt ve üst kısmından hafifçe önce içeriye sonra meme ucunu dışarıya çıkaracak şekilde bastırırsanız ve meme ucunuz dışarıya çıkıyorsa bu meme ucunun bize var olduğunu gösterir. Meme ucunun küçük olması emmek için herhangi bir sakınca oluşturmaz. Bebek rahatlıkla memeyi tutarak emmeye devam edebilir. Meme ucu içeri çökük olan anneler için biz gebelik döneminin son haftalarında yani otuz dokuz kırkıncı haftalarda meme ucu çıkarıcı egzersizler yaptırıyoruz. Neden son haftalarda derseniz, meme ucunu uzun süre e, sıkıştırmak, özellikle oksitosin hormonunun uyarılmasıyla birlikte kasların hareketlenmesine, düz kasların hareketiyle birlikte de doğumun başlamasına sebebiyet verebilir. Oksitosin doğum anında kasılmaları sağlayan ve bebeğin normal fizyolojik yoldan dışarıya atılmasını gerçekleştiren hormonlardan biridir. Bu nedenle hamilelik döneminde mümkün olduğunca meme ucunu çok fazla ellemiyoruz, çok fazla sıkıştırmıyoruz.
Meme ucunu çıkarıcı egzersizlerden bir tanesi Hoffman egzersizidir. Bu egzersizde her iki baş parmağımızla karşılıklı yerleştirip meme ucunu önce areoladan aşağıya, sonra yukarıya doğru ittiriyoruz. Ve bu şekilde meme ucu dışarıya doğru çıkmış oluyor. Özellikle çökük olan meme uçları için güzel egzersizlerden biridir. Günde üç dört kez beş altı defa bu egzersiz yapılarak meme ucu dışarıya çıkarılabilir. Bir diğer egzersizimiz germe egzersizidir. Bu egzersizde bebeğimizi emzirir gibi baş ve işaret parmağımızı alttan ve üstten yerleştiriyoruz. Areolanın hemen üstünden ve hemen altından olacak şekilde. Önce içeriye doğru hafifçe bastırıyoruz. Sonra dışarıya doğru hafifçe çıkartıyoruz. Ve burada baş ve işaret parmaklarımızla hafifçe yuvarlayarak meme ucunu beş altı kez bu şekilde dışarıda döndürmüş oluyoruz. Bu da ikinci bir meme ucu çıkarıcı egzersizimizdir. Bunların dışında göğüs ucu yani meme ucu çıkarıcı e, aparatlar da vardır. Bu aparatlar e, silikon göğüs kalkanları e, kullanılabilir. Bu kalkanlar sayesinde bebek e, meme ucunu ağzına alarak rahatlıkla e, tutup emebilir. Bu da bir diğer yöntemdir. Ayrıca e, enjektörlerden yapılan meme ucu çıkarıcı aparatlar da vardır. Fakat biz bunları e, tavsiye etmiyoruz. E, bu tarz yapılan aparatlar e, bazen meme ucuna zarar verebilmektedir. E, onun yerine bebeğinizi emzirmeden önce e, yine manuel bir pompa yardımıyla meme ucunu çıkarabilirsiniz. E, meme ucu ortaya gelecek şekilde pompamızı yerleştiriyoruz ve e, pistona bastırarak birkaç kez meme ucunu vakumluyoruz. Bu şekilde de üç dört kez emzirme öncesi bu işlemi yaparsanız yine pompanın etkisiyle meme ucu bir miktar dışarıya doğru çıkabilir ve sonrasında bebeğinizi emzirerek yine devam edebilirsiniz. Bol sütlü, sağlıklı, güzel günler diliyoruz. Hoşça kalın.